Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kırılma çatlama olmadan tam ölçüsüyle nefis bir elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Öncelikle elmalı harcı hazırlıyorum. dört tane elma kullanacağım. Kabuklarını soyuyorum ve rendeliyorum. Rendelediğim elmayı ocağa aldım. bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü klasik çay bardağı ölçüsünde yüz mililitre. Şeker eriyene kadar arada karıştırıyorum ve elma suyunu salıp biraz çekinceye kadar pişireceğim. Elma suyunu çektikten sonra ocağı kapattım. Bir tatlı kaşığı tarçını ve bir çay bardağı kırılmış fındığı ekliyorum. Ben evde fındık olduğu için fındık kullandım. Ee, ceviz kullanıyoruz genelde elmalı harçlarda. Hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Badem de kullanabilirsiniz. Karıştırıyorum ve soğuması için bir kenara alıyorum. Hamuru hazırlamaya başlıyorum. Burada iki yüz gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı var. Margarin de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı pudra şekerini ekliyorum. Bir tane limon kabuğu rendesini ekliyorum. Kullanmak zorunda değilsiniz ama çok yakışıyor. İsterseniz kullanabilirsiniz. Bir paket vanilyayı, bir çay kaşığı kabartma tozunu ilave ediyorum. Yoğurdu da ekleyecektim ama unuttum bu aşamada. Unu ilave ederken aklıma geldi. Birazdan göreceksiniz. Kullandığım tüm malzemeleri miktarları ile birlikte açıklama bölümüne yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, şimdi undan biraz ekliyorum ve aklıma yoğurt geliyor. Bir yemek <laughs> kaşığı da yoğurt ilavesi yapıyorum. Kontrollü bir şekilde klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsü ile üç su bardağı unu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamurun kıvamı böyle olmalı. Ele yapışmayan, dağılmayan yumuşak bir kurabiye hamuru. Şimdi şekillendirme aşamasına geçeceğim. Kolay şekillendirebilmek için hamuru dört parçaya bölüyorum öncelikle. Hamurlardan bir tanesini alıyorum ve merdane ile çok ince olmayacak kadar yaklaşık bir servis tabağı ya da bir tencere kapağı kadar açacağım. Kenarlarının düzgün olması için böyle tencere kapağını kullanacağım. Bıçakla kenarlarını kesiyorum. Yuvarlak bir görüntü elde ediyorum.
Kenarlardan aldığım hamurları da diğer hamur parçalarına ekleyerek aynı işlemi uygulamaya devam edeceğim. Şimdi bu yuvarlak parçayı sekiz parçaya ayırdım. Soğuyan elmalı harçtan yerleştiriyorum ve görüldüğü gibi sarıyorum. Evet, kalan hamurlara da aynı işlemi uyguluyorum. Hamuru açıyorum, tencere kapağını yerleştiriyorum. Bıçakla kenarlarından kestikten sonra hamuru sekiz parçaya ayırıyorum. Elmalı harçtan yerleştirip az önce sardığım gibi sarıyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yazabilirsiniz yorum bölümüne. Merak edenler ve bilmeyenler için ben Manisa'da yaşıyorum. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, hepsini şekillendirdim. E, ikinci tepsiye de yerleştirdim. Şimdi birinci tepsiyi pişireceğim. Fırını yüz seksen derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık on beş dakika kadar e, kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Fırından çıktılar. İlk sıcağı geçince kurabiyelerin üzerine pudra şekeri serpiyorum. Hemen hemen hepsi aynı büyüklükte oldu. Tencere kapağı kullandığımdan dolayı. Ve bu şekilde mutlaka yapın. Yapımı gerçekten çok kolay. Üstelik gördüğünüz gibi dağılmadan, çatlamadan çok güzel bir şekilde piştiler. Tarife uyarak yaparsanız sizin kurabiyeleriniz de aynen bu şekilde çok güzel olurlar. Hemen şöyle size kıvamını da göstermek istiyorum. Kıyır kıyır nefis bir elmalı kurabiye.
Üzerinden zaman geçse bile yumuşamayan bir kurabiye, yani ilk günkü gibi kıyırlığını, gevrekliğini koruyan bir kurabiye tarifi. Bence en güzel elmalı kurabiye tarifi bu. Mutlaka deneyin ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde benimle paylaşın lütfen. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu tarifi görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.